Sağlık emekçilerinin gösterdiği fedakarlık onlara tek tek geri dönüş sağlıyor. Koronavirüsü yenenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Çanakkale'nin Çan ilçesinde tam 3 kuşak Kovid-19'a meydan okudu. Sağlığına kavuşan aile alkışlarla taburcu edildi.
Kronik hastalıklarımıza rağmen çok iyi bir bakımla sağlığımıza kavuşmuş bulunmaktayız.
Aile özverili çalışmalarından ötürü bütün sağlık çalışanlarına teşekkür etti. Yozgat'ta koronavirüs tedavisi tamamlanan iki hasta alkışlarla taburcu edildi, evlerine uğurlandı. Sağlıklarına tekrar kavuşan 58 yaşındaki Ayten İncekoca ve 18 yaşındaki Hacı Emre Akkan sağlık çalışanlarına teşekkürlerini iletti.
Çok iyi baktılar, çok memnunum. Allah razı olsun.
32 yaşındaki Mustafa Çelik ise Kars Harakani Devlet Hastanesi'nde kavuştu sağlığına.
Yani gerçekten çok memnunum doktorlardan, hemşirelerden. Yani çok yardımcı oldular bana.
Rize'de Kovid-19 yenen 85 hasta taburcu oldu. Hepsi alkışlar eşliğinde evlerine uğurlandı. Samsun'da koronavirüs tedavisi tamamlanan din görevlisi İsa Ali Musaoğlu immün plazma bağışladı. Musaoğlu, Samsun'daki ilk immün plazma tedavisi bağışçılarından oldu.
İnsan moralini yüksek tutmalı ve doktorlarımıza, sağlık çalışanlarına güvenmeli.